Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu yepyeni fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Herkes bu ikilinin aşk dolu yepyeni fotoğraflarını çok beğeniyor. Ben de sizler için çok güzel samimi hallerini sizler için sunmak istedim arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.